Ankara'nın Kızılcahamam ilçesinde üreticiler 40 yıl aradan sonra ilk çeltik hasadının heyecanını yaşadı. Yıllarca bölgede bereketin simgesi olan çeltikçi pirinci zamanla unutulmuştu. Ancak bugün emeklerin karşılığıyla yeniden topraklarda yeşerdi.
Çeltikçi eken insanlar hep mutlu oldular. Atalarımızdan, dedelerimizden, ebelerimizden uzun zaman biz bu işine uğraştık. Çeltik insanların yüzünü güldürdü o devirde. Sonraları 80'den sonra bunu ekip biçen olmadı.
Bir zamanlar sofraların vazgeçilmeziydi. Şimdi toprağa yeniden can veriyor. Ankara Kızılcahamam'da yıllar önce önemli bir geçim kaynağı olan, özellikle çeltikçi pirinci adıyla ün kazanan yerli pirinç yaklaşık 40 yıl aradan sonra yeniden toprakla buluşmuştu. Şimdi ise hasat zamanı.
40 yıl sonra Çeltikçimizde adından da anlaşılacağı gibi burada çeltik 40 yıl önce pirinç meşhurdu. 40 yıl sonra biz her alanda olduğu gibi dedik ki bu çeltiği nasıl canlandırabiliriz dedik. Yaklaşık 15 dönüme bu pirinci ektik ve şu anda sizler de gördünüz hasadını yapıyoruz. Bu sene deneme üretimi olarak yaptık. İnşallah bunu seneye artırabildiğimiz kadar daha fazlasını yapacağız.
Yıllar sonra yeniden yeşeren çeltikçi pirinci geçmişle bugünü buluşturuyor. Hem toprağa hem üreticiye umut veriyor.
Mutluluk hissediyoruz. Yeni gördük, pirinci kaç senedir görmüyorduk diye şeref duyduk.
Çok mutluyum. Çok şükür Allah'a. Cenab-ı Allah'ın sayesinde bu işi yapıyoruz.
Üreticinin beyaz altını çeltik aylarca su altında bekledi, olgunlaştı, istenilen nem seviyesine ulaştı. Şimdi ise tanesinden ayrılıyor.
Binbir emekle ekilen çeltiğin hasadı ne kadar zorlu gözükse de tarım aletlerinin olmadığı dönemlerde bu işi yapmak çok daha güçtü.
Eskiden diyorum şey yoğurdun. Böyle bir çel yoğurdun. Öküzlerle bataşı yaparlardın. Öküzlerle yaparlardın, hayvanlarla yap. Şimdi ne var kızım ki? Şimdi bir şey yok. Kucaklardık, kucak yapardık. Arkamıza vurduk da dışarıya çıkardık. Dışarıda taşa vurduk, tayacılar o güne atardı. İki tane tayacı var, tak tak atarlardı. Şimdi ne var?
40 yıl aradan sonra gerçekleştiriliyor bunlar.
Evet, evet.
Ne hissediyorsunuz?
Çok iyi, çok, çok. Çok memnunuz. Biz de memnun olarak yapıyoruz.
Taşa döverdi. Bir tanesi tutan bölerdi, birisi götürürdü. Ondan sonra da iki tane direnci bir alınacaklardı, boyuna döverlerdi böyle böyle. Ondan sonra kale otundan atarlardı. Şimdi kolaylık.
40 yıl aradan sonra ata tohumundan ekimi gerçekleştirilen çeltik pirinci tanelerinden ayrıldı. Şimdi ise kavuzundan ayrılmak üzere fabrikalara gidecek.
Çeltik çok zor bir süreç. Çok bitirmesi, onun sıcak suyundan durması, büyütmek, çocuk yurdu gibi sanki ya. Bu kadar zor bir süreç. Ama verimli bir irat bakarsan, bakmazsan o da sana bakmaz. Fakat bereketli bir mahsul. Çeltik bakımı zor ama pirinç olarak yemesi de çok basit. Yemesi kolay. Ama onu yetiştirmek, onu o duruma kadar getirmek, şuradan ben sana göstereyim. Şu çeltiği bu alana kadar getirmek bayağı bir sıkıntı yaratır. Bu da insanoğlunun gücüyle oluyor yani.
Şimdi de bu emek dolu çeltikçi pirincinin yolculuğunu dinleyelim.
Çeltik nasıl ekilir, nasıl olur? Bu arkamızda gördüğün araziye lek derler. Önce çeltiği yerini hazırlarız. Tarlayı hazırlarız. Tarlayı tam kullanılır hale getireceğiz. Önce sürüyoruz, sonra bir kazaya çekeceğiz. Ona düzgün bir lek yapacağız. Ondan sonra Mayıs içinde, Hıdrellez altısı olur herhalde Mayıs'ın. Hıdrellez'den evveli çeltik eken komşular sanki hambardaymış gibi bilirlerdi. Aslında hiç alakası yok. Hıdrellez'den beraber ekenler biz çeltik oldu diye kendi kendilerine bir teselli verirlerdi. Ondan sonra çeltiği ekmeye başlayacağız. Tava gibi yapacağız dümdüz. Suyu salacağız. Çeltik bitmesi için. Suyla toprağı buluşturacağız. Buluştuktan sonra tabanı tabanlayacağız. Tabandan çıktı mıydı bir müddet o çeltik tarlası dinlenecek. Bulanık olduğu zaman çeltik bitmez. Hafif durlu olacak. Bakar adam başında, ha tam ekme zamanı gelmiştir. Çeltiğiyle toprağı buluşturur.
Ondan sonra çeltiğe öyle hizmet yapar. Bir müddet sonra çeltik biter. Bittikten sonra onun suyunu karar yaparlar. Yani fazla su koyvermezler. Şöyle 3 santim, 5 santim falan. Çeltik yeşermeye başladığı zaman, büyümeye başladığı zaman bunun yanında darı diye bir ot var. Darı onu sevmez, o da onu sevmez. İkisi birbirine zıt. Darı olduğu zaman çeltiği büyütmez. Çeltiğe işkence yapar sanki. Bu kadar bir mahsul bu. Çeltik şöyle oldu. Oldu mu oldu. Olduktan sonra mal sahibi gelir. Çeltiğin durumuna göre ot varsa içinde şayet ilaç yapar. İlaç olmadı mı? Bu seferki kadınlar ekseri burada yorulan kadınlar olurdu. Kadınlar onun içine girerlerdi. Çeltiği gök güzel tertemiz temizlerlerdi. O ottan kurtarırlardı. Ondan sonra geldim gübre zamanı. Çeltiği kuvvetli olabilmesi için çeltiğin tarlasına durumuna göre gübre saçarlardı. Gübre saçtığımız çeltik de haliyle kabarıyor, büyümeye başlıyor. Başladı mıydı? Ondan sonra 19 Ağustos çiçek dölü zamanı, çeltiğin tam döllenme zamanı. O 19 Mayıs'ta eğer hava güzel gitmez de biraz aksine gidecek olursa, yani sert bir iklim olacak olursa çeltiğin kellesine zarar verir. Çünkü tam çeltiğin olgunlaşma, dönüşme zamanı. Öyle bir 19 Ağustos'u geçirdi miydi? Geçtikten sonra vatandaş derdi ki kendi kendine teselli verirdi. Tamam hambarda dilerdi, hiç alakası yok. Hambara giren çıkan yok. Bir müddet sonra çeltik olgunlaşmaya başladığı zaman vatandaş tam suyunu keser. Suyunu kestikten sonra çeltiğin tabanı kuruyacak. Kuruduktan sonra irgat getirir veya kendi imkanları varsa kendi imkanlarıyla onu biçer. Biçtikten sonra hazırlar.